Olur mu? Sözünde hiç durur mu?
Adnan Oktar'ın dudak uçuklatan serveti devlete geçti.
Adnan Bey, neden gözaltına alındınız? İngiliz Deniz Devlet
Yargıtay 1. Ceza Dairesi Oktar'a verilen 8463 yıl 4 aylık cezayı onadı. Hemen ardından da 215 sanığın yargılandığı davada örgütün mallarının hazineye devri tamamlandı. Birbirinden büyük villalar, İstanbul'un en pahalı semtlerindeki dükkanlar ve lüks otomobiller. Örgütün 2 milyar liranın üzerindeki mal varlığı devlet hazinesine geçti. Adnan Oktar mahkeme sorgusunda aylık 3500 lira geliri olduğunu iddia etmişti. Ancak 1 milyar dolarlık mal varlığı olduğu gün yüzüne çıkmıştı. MASAK'ın raporunda da şahsi servetinin 200 milyon dolar olduğuna yer verilmişti. Adnan Oktar suç örgütüne ait olan 61 otomobil ve 17 konut devlet hazinesine geçen mallar arasında. Sadece bunlar da değil, ayrıca operasyonlar kapsamında ele geçirilen 52.391 dolar, 30.365 euro, 535 sterlin ve 403.423 lira nakit para da hazineye devredildi.
Zalımdan yar olur mu? Sözünde hiç durur mu?
Taşınmazlar örgüt üyeleri arasında sürekli el değiştiriyordu. Aralarında hiçbir akrabalık bağının bulunmamasına rağmen çoğu menkul 16 hisseli olarak paylaşılmıştı. Sadece bunlar da değil, soruşturma sürecinde Adnan Oktar'a ait olan ve TMSF'ye devredilen şirketler de müsaade edildi. Adnan Oktar silahlı suç örgütüne yönelik dava 2 yıl önce Kasım ayında karara bağlanmıştı.